Ama maalesef bazı metres bozuntularının mekanı olmuş. Şu kadına bu kadar değer vererek anneni ne kadar üzdüğünün farkında mısın?
Şu kadın dediğiniz benim annem. Laflarınıza dikkat edin. Ayrıca kime ne kadar değer verdiğim sizi hiç ilgilendirmez. Bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz.
Gürpınar'ın evini terk etmesine neden olan kadının hastanede karışan kızının öz annesi Gülseren Gürpınar olduğu ortaya çıktı. Şimdi çiftin aşk yuvasını getiriyoruz ekranlarınıza.
Lütfen gitme anne.
Kızım rimelin biraz fazla mı olmuş?
Yo, gayet iyi.
Bilgisayar.
Of ya.
Baba nasıl yaparsınız? Silmediniz mi?
Ne skandallarımız bitiyor, ne magazin haberlerimiz bitiyor. Üstelik birinizin kocası birinizin de öz oğlu. Böyle bir kadın benim annem olamaz.
Orada dur Ozan. Oğlum, o senin annen. Size ne kadar düşkün olduğunu biliyorsun. Senin için, Cansu için, Hazal için gerekirse canını verir annen. Baba yıllarca emek verdi sana. Hiç olmazsa sana verdiği emeğe saygı duy. 19 yıllık karımı herkese rezil edemem. Aha da benim karım böyle bir kadınmış diye.
Niye eşinizin yanında değildiniz?
Bir hatun vardı o zamanlar, işte ona takılıyordum.
Nasıl yani? Başka bir kadınla mı beraberdiniz baba? Kusura bakmayın ama Cihan sizden çok daha iyiymiş. En azından evi kiralıyor, almıyor.
Çok şanslısın. Ne güzel yıllar, şoförler, evde hizmet edenler, para pul. Bu mu şans? Sen neden şanslısın biliyor musun? Ayrıca Cansu. Gülseren gibi sizi özünden, yüreğinden, içinden gelerek seven bir anneniz var. Ayrıca Dilara gibi üstünüze titreyen, size gözü gibi bakan bir anneniz var.
Önüne baksana ya, ne yapıyorsun?
Sen ağzını bile açmıyorsun, duydun mu? Evet Hazal'cığım, bekliyorum.
Özür dilerim.
Anneciğim çok özledim seni. Sen beni özlemedin mi hiç ha?
Özledim. Özlemez olur muyum?
Özkan bize dava açtı biliyorsun. Ne? Sana soy ismini vermek istiyor. Ama bununla da kalmadı. Seni bizden koparmaya çalışıyor.
Sana bir tane babam var demiştim. Ondan başkasına baba demem demiştim.
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.